Materials Control alımlar. Alımlar menüsüne girmek için satın alma altında alımlar menüsüne ya da sol tarafta satın alma altında alımlar ikonuna tıklayabiliriz. İlk olarak direkt alımın nasıl yapıldığını göreceğiz. Direkt alım yapmak için alımlar ekranında yeni butonuna basıp satıcımızın adını yazıyoruz. Örneğin Sucuoğlu Tarım. Satıcının bize gönderdiği doküman üzerindeki doküman numarasını yazıyoruz. Dokümanın tarihini yazıyoruz. Dokümanın tarihi bugün ya da bugünden önce açık bir dönem içi olabilir. Kayıt ekle diyorum ve kayıt ekle dedikten sonra bu ürünü hangi ambara alım yaptıysam o ambarı yazıyorum ve daha sonra stok mallarını yazmaya başlıyorum. Örneğin domates alımı yaptım. üç kilo üç kırk beşten kaydet dedim. Salatalık alımı yaptım. beş kilo iki lira elli beş kuruştan ve salatalıkta da bir indirim söz konusu. Örneğin yüzde on indirim varsa buraya on yazmam yeterli. Kaydet dedim. Ayran aldım diyelim. yüz tane. üç liradan. Satıcı bana yüzde on indirim yaptı. yüzde on üzerinden de yüzde beş indirim yaptı. Bunu da bu şekilde kaydettim. Eğer bir satıcıdan bir stok malını ilk kez alıyorsak o satır kırmızı olur. Devam ediyorum. Kola alımı yaptım. Kola kutu alımı yaptım. Ve kola kutuyu koli yirmi dört dolara aldım. beş kola, beş koli kola aldım. Ee, ve birim fiyatını bilmiyorum. Yani koli fiyatını bilmiyorum. Faturada sadece toplam değer yazıyorsa toplam değeri direkt buraya yazabilirim. Örneğin iki yüz yirmi lira. Alt gruplarda K D V oranlarını ayarladığımız için bakın K D V'ler otomatik olarak geldi. Eğer K D V'de değişiklik gerekiyorsa bunu bu ekrandan değil arkadaki ekrandan yapabiliyoruz. Diyelim ki K D V dahil fiyatı değil de net fiyatı biliyorum. Onu da yazabilirim buraya. Bu sefer toplamı ve birim fiyatı yine program kendisi hesaplayacaktır. Kaydet diyerek bunu da arka ekrana attım. Bütün ürünlerimi böyle yazdıktan sonra kapat diyerek en son bir daha burada bir kontrol yapıyorum miktar ve fiyatsal anlamda. Faturanın net tutarı, K D V tutarı ve K D V dahil brüt tutarını burada görüyorum.
Bütün işlemlerim bittikten sonra aşağıdaki güncelle butonuna basarak dokümanımı güncelliyorum. Dokümanı güncelleyene kadar bu ürünler stoklara girmeyecektir. Tekrar güncelleye basıyorum. Ve bu çıktı ile alımımı girmiş oluyorum. Bakın direkt alım olarak burada da yazıyor.